Ulan bir YouTube'u açtım, tamam mı? Görmeniz lazım. Her yerde Roblox ile ilgili videolar var. Yok Roblox değişecek falan. Ben önceden söyledim. Herkes Roblox'la ilgili, herkes Roblox'un şu yazısıyla ilgili video çekiyor diye, yani yeni Roblox, eski Roblox diye video çektiği için ben bu videoyu çekiyorum. Yoksa ben bu videoyu çekmem. Şimdi Roblox'la ilgili bildiğim bir şey varsa bir kere bu Roblox değişirse e, kitlesinin yarısından fazlasını, yani bir yüzde seksenini falan kaybedecek. Çünkü Roblox yani eski haliyle tanınan bir oyun, yani böyle buglarıyla tanınan güzel bir oyun. Zamanında çok fazla oynardım. Şimdi girdiğimizde böyle bir ekran karşılıyor bizi. Burada da e, ileride ya burayı daha iyi bir hale getirmeye için uğraşıyoruz diyor. İleride yazıyor altında da bir belki sonunda da. Gördüğünüz gibi burada ay falan var böyle. Sanırım Roblox'a yeni şeyler gelecek. Yani Roblox karakterlerini değiştirebilirler. Ama Türkiye'de pazartesi günü Roblox kendisine geri gelecek. Bu bir DDoS saldırısı mı yoksa Roblox kendisi bilerek mi şey yaptı, yani Roblox şirketi bilerek mi Roblox'u durdurdu geçici olarak bilmiyoruz. Bugün Amerika'ya açılıyor, yarın İngiltere'ye, pazartesi günü Türkiye'de. Ama bu DDoS saldırısı da olabilir, bilmiyor ya, ben bilmiyorum. Arkadaşlar yeni Roblox ile ilgili elimde birkaç tane görüntü var. İsterseniz şimdi onlara geçelim. Arkadaşlar bakın mesela, bir dakika. Mesela elimde böyle bir video var. Arkadaşlar mesela ben Roblox böyle olursa oynamam diyeyim, bunu önceden diyeyim. Arkadaşlar oynamamak istemememin sebebi, yani biz Roblox'u böyle gördük yani. Sims haline gelirse Roblox'u tekrardan Roblox'u eski haline çevirmek için, yani Roblox'un eski halini tekrardan yapmak için bana katılma bana katılacak tüm yazılımcıları beklerim. Bu videonun da altına Discord'umu koyacağım. Roblox değişirse kesinlikle oynamam ben bu Roblox'u daha. Zaten oynadığım iki oyun vardı. Bir değişiyor. Öbüründen de zaten video atıyorum.
Yani arkadaşlar, sınav haftasına gireceğiz. Daha biraz zor video gelecek, özür dilerim. Bakın şimdi bunu burada aratırsak ne çıkar? Yani direkt çıkıyor. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, şuradaki yazıyı çevirdiğimizde ise buradaki yazıyı çevirdiğimizde ise buraya işleri daha harika hale getiriyoruz. Yakında geri dönecek diyor. Arkadaşlar, eğer bu oyun Sims gibi bir oyuna dönerse ben benim için artık Roblox'un bir gram önemi kalmaz. Yani öylesine artık hiç yüzüne bile bakmayacağım bir oyun olur kendisi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ben ben öyle oyunları sevmiyorum ya. Ben mesela Roblox sevmemin sebebi kendine özgü bir oyundu. Bazen Minecraft'a giriyorduk Roblox. Roblox'ta biz böyleyiz. Roblox'ta biz arkadaşlarla böyleyiz. Ve mayın zanat mı? What? What is this? Minecraft. Minecraft. Zanat. What? Neyse. Biz Minecraft yazardık. Gönderirdik, oynardık. Garip grup şeyler işte. Neyse arkadaşlar, sizden de merak ediyorum. Roblox oynuyor musunuz? Oynuyorsanız Roblox değişirse oynamaya devam eder miydiniz? Bay bay.